Evet arkadaşlar, aslında geçen videodan bu yana ilerlemedim diyebiliriz e, stage olarak. Fakat bayağı bir e, para birikti. Grup ödülünü sabah girip aldım. Burada birinin huge pet'i var. Şu an on bir adet falan rainbow takılı. Ve size şöyle bir şey de göstereyim arkadaşlar. beş yüz seksen üç tane Ninja Turtle'ım var. Bunları e, ucuzdan, tanesini üç yüzden, işte iki yüzden, iki yüz elliden falan topladım. E, ama sonra bu kadar pet bir işime yaramadığı için tekrar satma kararı aldım. E, bunları bayağı bir satacağım tekrar hızlı hızlı. Ki daha arkadaşlarıma da bayağı bir verdim arkadaşlar. Ee, bugünkü videoda ne yapacağız diye soracak olursanız, bugün ticaret yerine doğru hızlıca gideceğim. Egg hatchet'ların hepsini satın alacağım. Çünkü ucuz ve güzeller. Ha, artık enchansları falan çok umursamıyorum ama ellinci alana kadar gidebilirim şu an. Gold petleri geçelim. Burayı geçelim. Ben yine bug'a düştüm. Evet. Bu arada teleport var ama sırf şey için ilerliyorum. Ee, vending machine'ler için, otomatlar için ilerliyorum arkadaşlar. Ben Türkçesi gelmedi aklıma. Ee, şöyle gidelim. Hop hop. Free potion yok demem, yok demem. Güzel de şey veriyordur bu. Aynen öyle. Güzel şeyler verdiği için seviyorum onu. Burada da satıcı var. Satıcıdan da normalde bir şey almıyordum, biliyorsunuzdur belki. Ama biraz daha ilerlesin diye daycare yaptığım zaman almıştım. Şimdi bir daycare'imizin iddia edelim bakalım bize ne veriyor. on yedi bin beş yüz tane elmas verdi. Bayağı para verdi. İşte bunları vermiş bir de. Lucky Potion, Treasure Hunter ve Damage Potion'u vermiş. Buradan bayağı bir ilerleyeceğim arkadaşlar ve değişik mini game'ler var bunun ilerisinde. İşte Mining Tycoon'un e, mini bir oyunu var. Başka bir şeyin mini bir oyunu var. Yeniden doğuş bir, tabi bunu bir kere yaptığım için olmuyor. Keşke olsa. Ee, şöyle hızlı hızlı ilerlemeye devam edelim. Evet, burada mıydı yo? Yo. Ya açıkçası Fruits'e para vermek şu an umurumda değil, biliyor musunuz? Aradığım yer burasıydı. Hızlı hızlı ilk etkinliğimizi, yani fishing'imizi bu bölümde yapacağız. Bu fishing'in ne olduğunu çözmek istiyorum açıkçası. Bu yüzden zaten Stardew Valley'den e, çakma bir balık tutma sistemleri var. Stardew Valley'den de örnek almışlar herhalde yapmadan önce. Neyse, en azından bu sekmiyor derken Düş. Düşme. O da bu beni kanser eder. Evet, bir pet bu kadar zorlamamalı ya cidden. Ne? Ben de diyorum bunu nereden kasıyoruz ya? Daha iyi oltalar almaya çalışacağım bu arada. Çünkü daha, e, büyük, daha güzel şeyler için. Yüzlüğü alırım. iki bin beş yüz biriktirene kadar yüzlükle devam ederiz. Bakalım ya. Bu arada her cuma artık bu etkinliği yapacağız arkadaşlar. Ee, her cuma günkü bölümde Pet Simulator doksan dokuz ama balık tutuyoruz. İçeriği olacak. Yani Hasty Flag çok da ilgimi çektiği söylenemez. Evet arkadaşlar, az önce de gördüğünüz gibi muhtemelen orayı kesmeyeceğim ki görebilirsiniz. Ben bir şey başardım. altmış altı tane para geldi. Tabi bayağı bir uğraştırdı. Oyunun sesini açmamışım. Sesi de tatlı, hani balık tutarken dinlenmelik bir sesi var ve olta sesi falan geliyor. Bu yüzden açık bırakacağım bunu.
Evet arkadaşlar, bin dokuz yüz tane verdi ve bir sonraki e, oltaya da geçmiş olduk. Gelişmiş balık çubuğu, fishing rod, olta olarak da çevirebilirdiniz ama neyse. Pro'ya kadar gayet okeyler. O da bu mini games'ler falan da çeşitlendirilebilir. Oyunu cidden bir oyun içerisinde onlarca oyun şeklinde yapmışlar. Tebrik edilesi bir başarı bence bu.
Bu arada arkadaşlar videonun da yavaştan son aşamalarına doğru gelelim. Ama birazcık daha sohbet etmek istiyorum çünkü video öbür türlü hızlandırmayla dolup taşacak. Bu oyun modu cidden hoşuma gitti açıkçası, sardı. Ve her cumartesi yok pardon her cuma günü de bu oyun moduna harcayacağım. Arada bu da elmas falan da veriyor ama çok değil tabi. Ee, bir beş altı balık daha tutarız herhalde, öyle düşünüyorum. beş dakika daha böyle size sohbet tadında biraz daha devam edeyim dedim. Umarım videoları beğeniyorsunuzdur, like atıyorsunuzdur, yorum yapıyorsunuzdur ve kanala abone oluyorsunuzdur. Videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlar için ise şifremiz üç yüz seksen dört pati olsun. Videolarda bundan sonra böyle ufak tefek şifreler verebilirim. Ve şifreyi yazan arkadaşlar Discord'umuza gelirlerse kendileri, kendileriyle Roblox'ta hızlı bir şekilde arkadaş olabiliriz. Ee, ve bu şifreyi yazan ilk kişiye de on adet Rainbow Pet vereceğim arkadaşlar. Ben de bulunan bu petlerden on tanesini vereceğim. Ha, yeni başlamış birisiyseniz çok işinize yarar, değilseniz de gidip tanesini üç yüzden falan okutabilirsiniz diye tahmin ediyorum. üç K gems demek, yani havadan gelen üç bin gems'i bence çöpe atmayın. Buna ben yine sustum yanlışlıkla, alıştım şuna. Biraz odak da istiyor bu arada, konuşunca insanın kafası farklı şeylere yöneliyor. O da yine az az veriyor ama muhtemelen biz bunu, e, yeni oltaya geçmemizi istediği zaman deli gibi para verecek ve biz de yeni oltamıza rahat bir şekilde geçeceğiz. Sanki bu biraz da oyunun istemesiyle alakalıymış gibime geliyor. Belki özel bir tutma sayısı bile olabilir seviye atlamak için.
Bu da tuttuğumuz son balık olsun o zaman arkadaşlar. Bugünlük bu videodan bu kadardı. Bayağı bir T N T de verdi bu arada, arada beş adet T N T verdi. Hızlandırılmış kısımda görmüşsünüzdür derken iki tane daha verdi. Ee, bu bölümden bu kadar olsun. Şöyle ben biraz para kasarım ve muhtemelen yatmadan önce de bir miktar şeye bırakırım. Ee, Daycare'e bırakırım ve tek geldiğimizde hızlı bir şekilde yeni etkinliğimiz için ilerlemiş oluruz. Her neyse arkadaşlar, görüşmek üzere ve bay bay.